Trafiğin tanımını yaptığımızda yayaların, araçların, hayvanların karayolu üzerindeki hal ve hareketleridir demiştik. Karayolunun da tanımını bilmeliyiz. Karayolu, kamunun faydalanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlardır. Ve bunlar da karayolunun çeşitleri. Karayolunun çeşitlerini ve tanımlarını ezberlemektense anlayarak, hayal ederek tamamen vakıf olmalıyız. Ve ileriki konularda daha net konulara daha net yaklaşabiliriz. Ana yolun tanımı, ana trafiğe açık olan ve bu yoldan geçerken ve girerken ilk geçiş hakkını vermesi gerektiği işaretlerle belirlenmiş karayollarına ana yol deniliyor. Genelde böyle bir yol kesimi çizdiğimizde herkes buradaki yolun ana yol olduğunu söyleyebilir. Ancak tanımdan da anlaşılacağı gibi herhangi bir işaret yoksa bu yollardan herhangi birisine ana yol diyemeyiz. Mutlaka diyelim ki buradaki tali yola bir yol ver işaret levhası koyduğumuz zaman burası ana yol olabilir. Herhangi bir işaret yoksa hiçbir yol diğer yola göre üstün veya geçiş hakkına sahip olamaz hiçbir araç. Tanımımızı tekrarlamış olalım. Ana trafiğe açık olan, bu yola girerken ve çıkarken ilk geçiş hakkını vermesi gerektiği işaret levhalarıyla belirlenmiş yollara ana yol diyoruz. Tali yol, bağlandığı yoldan daha az önemli olan yollara verilen isimdir. Tali yoldaki araçlar ana yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını vermelidir. Bölünmüş yolun tanımı ise bir yöndeki taşıt trafiğine ayrılan karayolunun bir ayırıcıyla diğer taşıt yoluna ayrılmasıyla oluşan yapıya deniliyor. Yani bir yöndeki taşıt trafiğine ayrılan karayolu herhangi bir ayırıcıyla, bu ayırıcı başka bir ismiyle röfüj, bu ayırıcı iki çizgi devamlı çizgi yan yana da olabilir ya da herhangi bir yapı olabilir. Bölünmüş yollarda karşı yönden gelen araç trafiğine geçmek asli kusur sebebidir. Bağlantı yolunu açıklayalım. Kavşak alanı dışında kalan ancak bağlantı yolunu daha net anlayabilmemiz için önce kavşak tanımını değerlendirmiş olalım. Kavşak en az iki karayolunun kesişmesi ya da birleşmesiyle oluşan ortak alana kavşak deniliyor. Bağlantı yolu kavşak kollarını bu şekilde birbirine bağlıyor. Onun için bağlantı yolu denmiş. Tanım olarak kavşak alanı dışında kalan, taşıt kollarının birbirine bağlanmasını sağlayan ve tek yönlü trafiğe ayrılmış karayoldur. Bağlantı yollarının en önemli özelliği tek yönlü trafiğe ayrılmıştır ve tek yönlü trafiklerde ayrılan yollarda geri gitmek yasaktır. Böylece aslında tek yönlü yolun da tanımını bir nebze yapmış olduk. Tekrarlamış olalım.
Taşıt yolu üzerinde sadece bir yönde hareket edilen yollara tek yönlü karayolu, her iki taraftan hareket edilebilen yollara da iki yönlü karayolu deniliyor. Tek yönlü yollarda geri gitmek yasaktır. Mülk yolu ise herhangi bir mülkten taşıt yoluna bağlantıyı sağlayan yoldur. Mülk yolları üzerinde park etmek yasaktır. İmtihanda şöyle bir soru karşımıza gelebilir. Mülk yolları, başka bir ismiyle geçiş yolları önünde ve üzerinde yapılması yasak olan hangisidir diye bir soru gelirse o zaman doğru cevap olarak ne diyoruz? Park etmek yasaktır. Erişme kontrollü karayolu. Erişme kontrollü karayolunun tanımı transit trafiğe tahsis edilen, belirli yer ve şartlar dışında giriş ve çıkışın yasaklandığı, yaya, hayvan ve motor araçların giremediği ancak izin verilen motorlu araçların faydalandığı, trafiğin özel kontrole tabi tutulduğu karayoldur şekliyle yapılıyor. Karayolumuzu bir de bizim çizdiğimiz şekilden anlamaya çalışalım. Erişme kontrollü karayolları çok şeritlidir genelde. Ve bakın tanımda geçti. Belirli yer ve şartlar dışında giriş ve çıkışın yapılamayacağı söylenmişti. Giriş yapılan bölüme hızlanma şeridi, çıkış yapılan bölüme de yavaşlama şeridi diyoruz. Erişme kontrollü karayollarında duraklama ve park etme yapılamaz, yasaktır. Yaya yolu ve taşıt yolunu anlatalım şimdi de. Değerli arkadaşlar, yaya yolu en çok banket ifadesiyle karıştırılmaktadır. Yaya yolunu anlayabilmek için size şu şekilde bir platform, karayolu platformu çizmiş olalım. Şu ortadaki bölüm, şuradaki geçen bölüm şerit. Bunun birleşimiyle taşıt yolu, başka bir ismiyle kaplama oluşuyor. Yani taşıt yolunun tanımını da hemen söylemiş olalım. Karayolunda genelde taşıt trafiği için ayrılmış bölüm ve alanlara taşıt yolu deniliyor. Başka bir ismiyle kaplama. Bakın taşıt yolu bitimiyle işte burada mülkler vardır. Özel mülkler, tüzel mülkler vardır. Bunlarla taşıt yolunun bitimiyle mülkler arasında kalan ve sadece yayaların kullanımına ayrılmış kısımlara yaya yolu deniliyor. Banketle karıştırılan bir husus var. Banketin tanımını net dinlediğimiz zaman aradaki farkı çıkartacaksınız. Taşıt yolu bitimiyle şevbaşı veya hendek iç üst kısmı diyor tanımlarda. Kitaplarda böyle geçer. Bunu da açmış olalım. Şev, karayolu yapısına göre yüksekte kalan kısımlara, hendek ise karayolu yapısına göre altta kalan kısımlara verilen isim.
Taşıt yolu bitimiyle şevbaşı ya da hendek iç üst kenarı arasında kalan, olağan olarak yayaların zorunlu hallerde araçların kullanabileceği kısma banket deniliyor. Banketle yaya yolu arasındaki fark zorunlu hallerde bankette araçların da faydalanabileceği. Oysa yaya yolunda asla araçlar faydalanamaz. Her iki tarafında da banket olan bir karayolunda yürümek zorunda olan yayalar sol banketi tercih etmek zorundalar ve aynı zamanda gelen araçlara kendilerini belli edebilmeleri için açık renkli giysiler veya geceliğin ışık saçan herhangi bir cisimle bu banket platformunu geçmek durumundalar.